Evet sevgili takipçilerim, nişastalı, pudra şekerli, yer fıstıklı, Hindistan cevizli, şekerli kurabiyelerim pastane tadında tepside yaptım. Şimdi pişirmek için yüz seksen beş derecede yirmi beş dakikada fırına süreceğim. Birazdan olunca sizlere en lezzetli son halini göstereceğim sevgili takipçilerim. Sizler o sırada Evde Yemek kanalına gelerek abone olmayı unutmayın. Evet sevgili takipçilerim, mis gibi Hindistan cevizi kurabiyelerim pişti. Şöyle. Siz de evinizde yumuşacık, pudra şekerli, nişastalı ve yer fıstıklı nefis un kurabiyesi tadında bu kurabiyeleri yapabilirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Şöyle hazırladığım hamurdan ortalama on beş yirmi adet çıktı. Herkese şimdiden afiyet olsun. Evde Yemek kanalına gelerek abone olmayı unutmayın sevgili takipçilerim. Bu videom iki part şeklinde. Önce hazırlanışı, sonra pişişi. Herkese afiyet olsun.